Merhaba arkadaşlar. Bugün Nissan Qashqai C V T şanzımanımız var. Bu şanzımanda bayağı bir problemler var. Arabanın kasasını sallıyor direkt yüklendiğinde. Bir de sabit hızla gittiğin yerde rolantiyi de dalgalandırıyor. Şu an sesi duyabiliyorsunuz. Hani akis bozukmuş gibi bir olay var. Ama akis olayı değil. İbreyi de görebiliyorsunuz açık açık. Şu an sabit hızla gidiyoruz ama araç ne yaptığını kendisi de bilmiyor. Rolantiyi dalgalandırıyor. Kupayı komple sallıyor. Bu C V T sistemlerin çoğunda arızalar bellidir arkadaşlar, aşağı yukarı. Yani bunların revizyon süreci de var. Komple şanzıman takmaya gerek yoktur. Bu aracın şanzımanını sökeceğiz. <clears throat> Bu araç tamburu ve beyni komple revizyon olup yenileriyle değiştirilip kapatılacak arkadaşlar. Yani şu sesi duyabiliyorsunuz. Zıngırtı, kupanın sallanması. Araç ne yaptığını kendisi de bilmiyor şu an. İbreyi görebiliyorsunuz. Şanzımanını sökeceğiz arkadaşlar bu aracın. Ondan sonra şanzımanı söktüğüm yerde tekrardan bilgi vereceğim. Şu an rampa iniyoruz. Bak, sabit hızla gittiğimiz yerde yaptığı harekete bakın aracın. Silkeleme sorunu. Dalgalanma sorunu.